Karşıdayım bu sefer.
Çok büyük değişiklik. Anadolu yakasındayız. Avrupa yakasında değiliz. Nurcan.
Ben seni çok sevdim bugün. Ee, kadife pantolon, normalde kadife e, şey kalın gösterir ama e, vücudunu güzel göstermiş.
Teşekkür ederim.
Kemerin de güzel. Acaba e, kafanda böyle bir, e, dörtgen Rus şapkaları olur ya yuvarlak. Ondan hayal ettiğin ka- hayal ettim kafanda. Çok güzel olurdu. E, bir tek çantam belki. Evet, tüysüz ama.
Ben de onda kararsızım.
<laughs> E, bir tek çantam belki e, başka bir şey olabilirdi. İyisin.
Teşekkür ederim.
Özden.
Hmm, pantolonun rengi çok güzel, çok beğendim. Ben bugün beğendim seni ya. Geldiğin en iyi hallerinden bence. Çantan daha farklı olabilirdi. Daha böyle tok bir çanta olabilirdi yine elinde.
Evet, düz olabilirdi.
Güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Çiğdem.
Evet, saçın makyajın güzel, derli toplu duruyorsun. Pantolon vücuduna göre duruyor ama senden ben bir şey bekliyorum aslına bakarsan. Hani geldiğinden beri aslında şey yapıyorsun, yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Hani dolabımızda olan bir pantolon, şu body, şu ceket gibi.
Hı hı.
Hani özel böyle bir şeyler yapmıyorsun.
Yaptım, veciyi yaptım.
<laughs> Çok o da yani.
Çok özeldi.
Çok vur deyince öldürüp aşırı uçlarda geziyorsun
Anlatabiliyor muyum acaba aslında?
Evet.
Sinemci.
Hani çok birbirinin aynısı, hani dolabından giyinir havası gibi. Tabii ki de giyinebilirsin. Bu yanlış bir şey değil. Hepimiz yapıyoruz zaten. Hani biraz daha böyle ay şunu şununla uydurdum, şunu şununla uğraştım gibi hani öyle bir şey görmek istiyorum aslında sende. Biraz.
Yapacağım inşallah kalırsam.
Wow olalım Sinem.
Evet.
Çiğdem'in beklentisi bu yönde herhalde.
Yok, bir kere yapsın hani diye. Çünkü hep pantolon, çünkü üzerine böyle bir pantolon giymiştin geçen hafta, bir bo- bo- e, bir şeyin vardı.
<laughs> Yani hiç olmazsa bir kere görelim.
Boğa. Şey, e, İspanyol.
Boğa. Aynı aynı tarzın üst- o tarzları biraz hani başka türlülerde de kullan diye düşünüyorum.
Hı hı. Tamam.
Ayşegül.
Ee, ben pantolonun biraz yüksek bel olmasını isterdim Sinem. Yani sen hani e, İspanyol paça giydiğinde buna pek dikkat etmiyorsun ama sen ve benim e, boyumuz pek uzun olmadığı için yüksek bel tercih etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bir de kemerinle ceketinin çok alakası olmadığını düşünüyorum. Ceket tek başına çok güzel bir ceket ama o kemer hani e, böyle kullanılmaması gerektiğini düşünüyorum. Bir deri ceketle falan olabilir de çantan da buna biraz klasik mi kaçmış? Yani bu kombin çantası değil bana göre. Hani deri eldiveni de böyle bir cekette zaten kullanamazsın.
Deri değil o, süet ya.
Bir tarafı deri, bir tarafı süet sanki.
Yok, bir, bir tek şu parmağı, baş parmağı.
Yani eee, hani üzerinde güzel parça kemer ve ceket.
Şurası deri.
Onun dışında da kombini beğenmedim ben.
Teşekkür ederim.
Üzgün surat var mıydı sende Sinem?
Yok.
Yok.
Bu hafta yok.
<clears throat> Gülay son yorum.
Daha almadım.
Çantan ve kemerin hariç çok çok güzel görünüyorsun. Sadece Çiğdem'e katılıyorum bu konuda. Hani farklı bir şey denesen. Çünkü bu pantolonları birkaç kez gördük. Diğer sezondan da hatırladım.
Siyah giymiştim, evet.
Ama güzel görünüyorsun.
Ya, moda olduğu için şu, bir de benim normal hayatta da çok giydiğim pantolonlar. Bir de bunu yüksek bel e, düşündüm ama ceketimin tam bittiği yerde bittiği için hani bunu daha uygun buldum.
Ama güzelsin.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin. Sinem Umaş, bot yüz seksen lira, pantolon yüz lira, çanta otuz lira, kemer kırk lira, kazak kırk lira, ceket iki yüz seksen lira.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Ben caddede arkadaşlarımla akşam buluşuyorum. Bağdat Caddesi.
Çocuklar biraz böyle keyifli gelsenize, e, konularınız ilginç olsun. Bir şeyler yaratın. Hayal gücünüzü zorlayın.
Ben çok zorladım şeyde, veciyi <laughs> yapmıştım burada. Ondan sonra biraz dedim.
Şimdi o ceketi giydiğin zaman artık o kemer olmaz.
Evet.
Değil mi? Bunu yok artık takmışsın, ben çıkartmam.
Çıkarayım mı?
Elinde ne var? Eldiven mi?
Eldivenlerim var, süet. Gözlüğüm var. Yeşil.
Eldivenlerin var.
Hı hı.
Ah Sinem, ah.
Bir de gözlüğüm var.
Ah Sinem, o eldivenler ne alaka? Seni bu giydiğin pantolonların paça tarafında bir problem oluyor, değil mi?
Şuraları mı?
Evet, o zaman ne yapacaksın? Ne yaptıracaksın biliyor musun? Pantolonları alıyorsun ya, bir yere vereceksin. Ee, iki yanından veya bir yanından hafif açtırıp oraya bir ek koyduracaksın.
Ha, daha bol olması için.
E tabii yani o, o tadilat gerekiyor. Dikkat ediyor musun?
Evet, yani
Bundan sonra aklında olsun hepinizin. Yani böyle oralara e, ekler koydurun. Ya kendi renk aynı tonda, bir açık tonu, bir koyu tonu. Her neyse yani e, böyle yaptırabilirsiniz. Zaten öyle de satılıyor. Hani ekli falan biliyorsunuz.
daha şey satılıyor, evet.
E,
Yırtmaçlı, ekli satılıyor.
ama olmuyor böyle.
Aslında sabah terziye gittiğimde yapmamıştı. Ben kendim paçalarını burada diktim, kısalttım. Ee, öyle bir şey yaşadım ama paça boyuyla öyle alakalı değil sizin dediğiniz, şuralarıyla alakalı. Yani ona da ek koydurmam gerekiyor.
İşte, hayır bak oradan o dizden gelirken bir şey oluyor. Ne yapmak lazım o zaman? Dizden itibaren onu bak böyle
Açtırmak lazım. Ek koydurmak.
senle birisi daha var. Bir, hep böyle bakarlar üstlerine.
E, Gülşah. <laughs> Çiğdem miydi?
Ay.
Yani o eldivenlerle zaten beni öldürdün ama numara göremedim. Yani düne nazaran atıyorum, öbür güne nazaran daha iyisin ama numara, numara altı.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Sinem.
Hoş bulduk İvan Hanım.
Kendini nasıl hissediyorsun bugün?
İyiyim, daha iyiyim.
Tamam. Ceketin çok güzel. Ee, içindeki giydiğin bluz doğru bir seçim. Belki birazcık daha uzun balıkçı yaka yani biraz daha olabilir. Ama doğru hareket yaptın çünkü bu ceket altında simsiyah bir şey yakışır. Kapalı, dekolte olmayan. Pantolonu sevdim. Evet, orada bir biraz deforme oluyor ama bu tarz pantolon sana çok yakışıyor. Ee, rengi de çok güzel aslında. Ama eldivenler hakikaten neden aldım onu anlamadım.
Ay ne bileyim aldım. Niye aldım ben de bilmiyorum.
E sen gördün burada kızlar eldiven alıyorlar yanında boş kalmasın ama
Yani onu da alayım, onu da alayım derken çok alıyorum.
ama her zaman eldiven takılamaz. Özellikle böyle bir ceketin eldiven olamaz. Ee, bana da şey kemer biraz rahatsız etti. O da biraz kemer daha bana da rahatsız etti.
Efendim?
İki tane toka olmasaydı bir tane sadece toka orta olsaydı daha iyi olurdu.
Hı hı.
Ee, çanta hiç olmadı. Böyle bir asker tarz ceketler, barok ceketleri neyse daha kadife bir çanta belki elinde alabilirsin. Deriden bir şey de alabilirsin ama çanta çanta yani böyle mektup gibi değil.
K- evet anladım.
Normal bir çanta almalısın. Ayakkabı göreyim. Evet, güzel. Ayakkabı da oldu. Ee, geçen hafta da çok daha iyisin düşünüyorum.
Evet.
Tekrar biraz tarzını ve stilini yükselmesi gerekiyor.
Hı hı.
Sıradansın ve numara yok, şey yok. Anladın mı?
Anladım.
Ama derli toplu, güzel. Altı.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çiğdem'e katılıyorum. Bir, bir şey yok yani. Geldiğin günden beri üç aşağı beş yukarı Vecihi'yi saymazsak hep aynısın yani.
Onu saymayalım zaten.
Hep gördüğümüz şeyler, hep giyilmiş, denenmiş stylingler. Heyecanlanmıyorum sen çıkınca. Ne olacak?
Yani diktirdiğim bazı şeyler var inşallah <laughs> kalırsa.
Onlardan da korkmuyor değilim.
Ben de korkuyorum.
Diktirilen şeyler genelde ürkütücü oluyor. Beğenmedim.
Teşekkür ederim.